Aslında bir de bilirkişilere de ciddi bir e, iş yükü düşüyor. Alanında uzman olmayan e, bilirkişilerin de açtığı sıkıntılar da
Kesinlikle çok haklısınız, evet.
bulunuyor ve bunun da farkındayız.
Raziye Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Bizlerdeyiz. Teşekkür ederiz. Raziye Hanım, aslında ilk sorum da istihdama değinmek istiyorum.
Hı hı.
Türkiye'de iş sağlığı ve güvenliği profesyonellerinin istihdama katkısını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi şöyle, iş sağlığı ve güvenliği sektöründe e, birçoğumuz da belki biliyoruz, seksen bin iş güvenliği uzmanımız var, otuz bin işyeri hekimimiz var, on altı bin de diğer sağlık personeli olmak üzere yüz yirmi altı bin İ S G profesyoneli yetkilendirilmiş durumda. E, bu sayının İ S G sektöründe istihdam etmediğini biliyoruz. Hepsinin İ S G sektöründe istihdam etmediğini biliyoruz. E, kanunda yapılan işte bir takım ertelemeler, sektörde yaşanan sıkıntılar, hukuki e, sorumluluklarının doğurmuş olduğu e, bazı yüksek riskler, çalışma şartlarının ve koşullarının her geçen gün e, kaybetmesi sebebiyle İ S G profesyonellerinde farklı sektörlere yönelim eğilimini olduğunu gözlemliyoruz biz. E, İ S G profesyonellerinin istihdama asıl e, pozitif katkısı E, yaptıkları denetim ve danışmanlık hizmetleri sonrasında kayıt dışının önüne geçirme, geçirmesi noktasında bir katkıları var. Kayıt dışı ile mücadelede görev almış durumdalar İ S G profesyonelleri. E, malum yine bilmekteyiz ki gelişmekte olan e, ülkelerde, gelişmiş ülkelere göre kayıt dışı istihdamın oranı daha yüksek. Ülkemizde de mevcut sosyal ve ekonomik sıkıntıların getirmiş olduğu e, yapısal bir sorun haline gelen kayıt dışı istihdamın önlenmesine İ S G profesyonellerinin mücadelesini yadsınamaz bir gerçek olarak görüyoruz. E, bu kapsamda hani kamu faydası sağlamakla beraber e, çalışanların da sosyal hakları yönünden çok önemli e, görev üstlendiklerini e, biliyoruz istihdamla ilgili e, İ S G profesyonellerimizin.
Teşekkür ederiz Raziye Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Ee, o zaman aslında şunu sormak istiyorum. Türkiye'de İ S G politikalarını, İ S G çalışmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce yeterli mi?
Şöyle, bu değerlendirmeyi hani sağlıklı yapabilmemiz için öncelikle gelişen teknolojinin çalışma hayatında yarattığı büyük dönüşümleri göz önünde bulundurmak gerekiyor. Teknolojinin gelişmesi ve sanayileşme ile bir yönüyle toplumsal refahın oluşması gelişimini hedeflerken diğer taraftan da insan yaşamını ve çalışma ortamına yönelik ciddi tehditler ortaya çıkarmıştır. İş kazaları ve meslek hastalıklarında yaşanan artış, sorunların önlenmesinde yönelik tedbirlerin alınmasında gerekli kılınmıştır.
Türkiye'de biliyorsunuz hani geçmişten günümüze baktığımız zaman insanı korumaya yönelik tedbirler alınmıştır. bin sekiz yüz altmış beş yılında Dilaver Paşa Nizamnamesi, işte onu izleyen Mardin Nizamnamesi ile başlamış. Günümüzde de altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu otuz Haziran'da yürürlüğe girdi iki bin on ikide. Bugüne kadar böyle bir süreç geçti bu kanunlar yönünde. İlgili kanunu günümüz şartlarında değerlendirecek olursak sağlıklı ve güvenli bir iş ortamı oluşturmaya yönelik kanunların ve buna bağlı alt yönetmeliklerin olduğunu, ancak uygulamada ciddi problemlerin yaşandığını da hani görüyoruz. Devlet organları yasama, yürütme ve yargı güçlerinden yasa koyucu iş kazaları ve meslek hastalıklarının önüne geçebilmek adına gerekli yasal düzenlemeyi yapmış, bazı açıkları olmuş olsa da yapmış. Yargı yasamanın koyduğu kanuna uymayanları cezalandırırken kanunları eksiksiz ve herkese eşit olarak uygulamakla görevli olan yürütmenin gerekli yükümlülüklerini ve denetimlerini yerine getirmede yeterince yerine getirmediğini düşünüyoruz. Bu noktada yürütmenin de bu yükümlülüğünü yerine getirmesini kuvvetle gereklilik olduğunu söylemek istiyorum.
Teşekkür ederiz Raziye Hanım.
Hı hı.
Peki siz iktidara gelirseniz İ S G sektörüne yönelik bir hazırlığınız var mı? Seçim beyannamenizde yer verecek misiniz?
Şimdi tabii ki seçim beyannamemizde biz iş sağlığı ve güvenliği konusuna geniş bir şekilde yer vereceğiz. İktidara gelirsek ki inşallah geleceğiz. İşveren, çalışan İ S G profesyonelleri başta olmak üzere sektörün tüm temsilcileri ile geniş kapsamlı görüşmeler ve bilgi alışverişiyle beyannamemiz şekillenecek bizim. İş sağlığı ve güvenliği biz ne yapacağız burada, neler sıralayacağız? Ben özetle size aktarayım. İş sağlığı ve güvenliği kültürünün tüm ülkede yaygınlaştırılmasını, İşverene İ S G hizmetlerine ait destek kapsamının genişletilmesini, kanunda ertelenen maddelerin tekrar ertelenmeyecek şekilde yürürlüğe konulmasını, desteklere ulaşımın kolaylaştırılmasını, O S G B'ler ile işveren arasındaki ticari bağın ortadan kaldırılmasını, atamaların bakanlık sistemi üzerinden otomatik olarak yapılmasını, İ S G katip sisteminin revize edilmesini, onaylı defterin e-defter şeklinde yeniden düzenlenecek kanun değişikliğinin yapılmasını, İ S G profesyonellerini kapsayacak şekilde meslek odalarının oluşturulmasını, İ S G profesyonellerin bakabileceği firma sayısının sınırlandırılmasını, İ S G hizmet sürelerinde yolda geçen süreler dahil edilecek şekilde yeniden yapılandırılmasını, İş sağlığı ve güvenlik konusunda Avrupa Birliği ülkelerinin standartlarının yakalanması, Ulusal İşçi Sağlığı ve Güvenliği Konseyi'nin oluşturulması başta olmak üzere geniş kapsamlı bir beyanname hazırlığımız var ve dediğimiz gibi İktidara gelince de uygulama fırsatımız olacaktır.
Evet. Bunlar kesinlikle yani sektörün bütün problemlerini ele aldığınızı söylemek isterim hazırlığınızda.
Evet.
Peki aslında sıradaki sorum iş kazaları ve meslek hastalıklarına ilişkin. Türkiye'de iş kazası ve meslek hastalığı oranlarının yüksek olmasını siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hmm. Evet, haklısınız, son derece yüksek. En geçerli ve birinci sebebi olarak ben altı bin üç yüz otuz bir sayılı kanunda yapılan ertelemeler ve yeterli denetimin yapılmamasından kaynaklı olduğunu düşünüyorum. altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu ilk yayınlandığında kamu kurum ve tüm sınıfları kapsayacağı tarih iki bin on dört olarak, bir Temmuz iki bin on dört olarak belirlenmişti. İlk olarak bir Temmuz iki bin on altıya, sonra iki bin on yediye, sonra iki bin yirmiye, sonra da iki bin yirmi dörde ertelendi. Toplamda dört tane erteleme ile yaklaşık on yıllık bir ertelemenin neticeleri olarak tüm bunları görüyorum. E, ayrıca yapılan bilimsel araştırmalara göre meydana gelen iş e, kazalarının yüzde doksan sekizi gerekli önlem ve tedbirleri e, tedbirlerle önlenebilirken yüzde ikisi e, iki düzeyindeki bir oranı kazaları e, önlenememiz, önleyememiz e, mümkün görünmüyor. E, iş kazalarının güvensiz e, durum ve e, güvensiz davranış gibi iki temel e, nedene dayandığını düşünürsek meydana gelen iş kazalarının yüzde seksen doksan beşi işe, doksan beşi ise çalışanların güvensiz davranışlarından kaynaklandığını biliyoruz. Bu durum bize çalışma hayatında insan faktörünün en az diğer faktörler kadar e, dikkate alınmasının gerekliliğini gösteriyor. Bu yüzden iş kazalarının önlenmesi konusunda insan davranışlarının belirleyen toplumsal kültürün etkisi çok önemli rol oynamaktadır. İş kazalarının yüksek olmasının ikinci sebebinin ise güvenlik kültürünün ülkemizde yaygınlaştırılmaması olduğunu düşünüyorum. Güvenlik kültürü de önemli.
Teşekkür ederiz. Yani aslında az önce bahsettiğimiz tüm bu oranların, iş kazalarının, meslek hastalıklarının en büyük sebebi de tabii ki sektörde yaşanan problemler.
Biz teşekkür ederiz.
Yani İ S G profesyonellerinin yaşadığı problemler, gerek mevzuat kaynaklı, gerek eğitim kaynaklı bazı problemler var.
Hı hı.
İş güvenliği uzmanlarının aslında en çok, en büyük problemi yargılanma problemi.
Hı.
Şimdi altı bin üç yüz otuz bir sayılı kanunda uzmanların tanımı, görev tanımı rehberlik ve danışmanlık olarak geçer.
Hı hı. Hı hı.
Buna rağmen bir yargılanma, bir hapis cezası alma, yani yargılanmaktan kastım bir hapis cezası alma durumu söz konusu.
Hı hı.
Hatta en son Hendek Havai Fişek Fabrikası'ndaki patlamadaki uzman altı yıl sekiz ay hapis cezası aldı.
Hı hı.
Ee, peki sizin bu durum için çözüm öneriniz var mı? Yani uzmanların yargılanmasını nasıl görüyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle, ben bu olaya iş güvenliği uzmanlarının yargılama problemi var olarak bakmıyorum. Ülkemizde bakın yargı sistemiyle ilgili problemler var.
Bu yönüyle bakıyorum. Türkiye Cumhuriyeti demokrasiyle yönetilen bir hukuk devletidir. Bu ülkede hukukun üstünlüğü var. Demokrasinin temelini de insana saygı ve hukukun üstünlüğü yatar. Kimse hukukun üstünde değildir. Tam bağımsız yargı söylemlerini hepimiz duyuyoruz, sıkça duyuyoruz. Aslında bu söylemler ülkemizde ilkelerin var olduğu için söylenen cümleler değil. Böyle olması gerektiğini hatırlatan ya da siyasi erkten talep söylemleridir. Çokça duymamızın sebebi de ülkemizde yargı sistemindeki sıkıntılardan kaynaklanmaktadır. Dolayısıyla içinde bulunduğumuz bu yargı sistemi içerisinde özellikle toplu ölümlerin yaşandığı yazılı ya da görsel basına konu olan olaylarda toplumun baskısını azaltmak ve vicdanları rahatlatmak adına hani günah keçisi olarak iş sağlığı güvenliği uzmanlarının gözaltına alınması ve tutuklanması, tutuklu yargılanmasını hakikaten doğru bulmuyorum. Öncelikle hani iş güvenliği uzmanlarının görev ve yetki sorumluluklarına bakmamız gerekir bir de bu konuyu değerlendirirken. Uzman arkadaşlarımızın gerekli önlem ve tedbirler için bir kere finansal olarak harcama yetkisi var mı? Yok. E, iş planı yapma yetkisi yok. Çalışanları organize etme, görev ve talimat verme yetkisi yok. Bir de üstüne hani işletmede kısmi süreli çalışıyor olmaları durumu var. Buna rağmen bu kadar ağır sorumlulukların yüklenmesi hukukun temel e, temeli olan adalet ilkesine de uygun değil. E, rehberlik ve danışmanlık hizmeti veren uzman arkadaşlar yargının önüne atıp asıl kusurlu olanı kusursuz e, görürsek ileride biz gerçekten e, gelecek iş kazalarında e, önüne geçemeyiz. E, asıl kusurlu olanın yargılanamayacağını bildiği zaman bu durumda o rahatlıkla gerekli önlem ve tedbiri almaz. Konusunda iyi olan uzman arkadaşlar da yargılama kaygısı içerisinde bu mesleği yapmaz ve geri dönüşü zor olan bir sarmala da gideriz. Eğer ki biz asıl kusurlu olana gerekli yaptırımları uygulattırma, uygulamazsak, uygulattırılmazsa. İşverenin çalışan iş güvenliği uzmanının, işyeri hekiminin görev, yetki ve sorumlulukları ile ilgili gerekirse yasal düzenlemeler yaparak hani bu süreci doğru yönetmek e, gerekiyor. Burada aslında bir de bilirkişilere de ciddi bir e, iş yükü düşüyor. Alanında uzman olmayan e, bilirkişilerin de açtığı sıkıntılar da
Kesinlikle çok haklısınız, evet.
bulunuyor ve bunun da farkındayız. Seçkin bir hukuk, bizim partimizin Gelecek Partisi olarak seçkin bir hukuk insanları grubu var. Akademisyenler, siyasetçilerden oluşan heyetimizin hazırladığı yargıda yapısal reform, gelecek adalet modeli önerimiz var. Bunu geçmiş aylarda basına da duyurmuştuk. Uygulamaya koyarak biz bu Modelimizi iş güvenliği uzmanlarının değil, yargıdaki tüm problemlerin aşacağımızı inanıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Hı hı.
Ee, şimdi şöyle bir diğer problem de aslında iş güvenliği uzmanları artık hani özelden değil bu işi devlet eliyle yürütmek istiyorlar.
Hı hı.
Ee, siz iktidara gelirseniz bu talebe yanıtınız nasıl olur?
Şöyle, bize göre İ S G profesyonelleri ve yetkilendirilmiş ortak sağlık ve güvenlik birimleri bir nevi kamu hizmeti sunmaktalar zaten. Ee, hizmetleri bizler için çok değerli ve önemli, anlamlı. Ee, işverenle ticari bağı denetimde zafiyete yol açtığı için bu yönde bir talepleri olduğunu da biliyoruz. Yani e, ama bu taleplerin işverenle e, ticari bağlarındaki denetimdeki zafiyetten, zafiyetten kaynaklandığını da biliyoruz.
Kesinlikle.
E, bakın hani yapı denetim e, kanunda bazı hükümlerde değişikliğe gidilmiş ve yapıya, e, yapıyı denetleyecek denetim kuruluşlarının bakanlıkça elektronik ortamda belirlenmesi sağlanmıştı, bilirsiniz. Buna benzer bir yasal düzenleme ile sektörde yer alan tüm aktörlerin sistemin en büyük sorunu olan olarak üzerinde uzlaştığı, uzlaşı sağladığı O S G B'ler ile işveren arasında kurulan ticari bağ nedeniyle ortaya çıkan denetim zafiyetini ortadan kaldırmaya yönelik adımlar iktidar olduğumuz dönemde de muhakkak suretle atılacaktır. Bakanlıkça elektronik ortamda eşit ve hakkaniyetli şekilde görevlendirmeler yapılacak ve ödemesi S G K primlerine yansıtılarak işveren ile denetleyen arasındaki ticari bağ sonlandırılmış olacak. Yani yapılacak bu düzenleme ile iş sağlığı ve güvenliği sektöründe yeni bir soluk getirilmiş olacak. Yerinde ve etkin denetimin sağlanması konusunda büyük bir adım atılmış olacak. Böylece çalışanlarımız için daha güvenli, daha sağlıklı ortamlar oluştururken işletmelerimizin verimliliğini, devamlılığını da katkı sağlamış olacak.
Kesinlikle değindiniz.
Hı hı.
Gerçekten işverenlerle bu ticari bağ uzmanların sırtında büyük, çünkü gerçekten maaş <laughs> aldığınız birini şikayet etmek, bunlar mantığa biraz aykırı şeyler.
Evet. Evet. Evet.
Raziye Hanım, çok teşekkür ediyorum ve son soruma geçeceğim.
Ben teşekkür ediyorum. Aha, buyurun.
Ee, şu an iş sağlığı ve güvenliği çalışmaları tamamen Çalışma Bakanlığı üzerinden yürütülüyor. Fakat tabii ki burada işyeri hemşireleri, işyeri hekimleri de var.
Hı hı. Hı hı.
Sadece Çalışma Bakanlığı tarafından yürütülmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, şu anda böyle bir şeyde hani e, iki bakanlığın bunu yürütmesini şu anda doğru bulmuyorum. Çünkü mevcut hükümetin e, bunu zaten yürütemeyeceğini düşünüyorum. Yetki kargaşası yaşayacaklardır. Bu yetki kargaşası e, konusundan dolayı e, her iki bakanlığın bunu birlikte yürütmesi konusunu doğru bulmuyorum. Ee, ama İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürlüğü ve İş Teftiş Kurulları e, başkanlıklarının hekim kadroları oluşturulmalı veya ya da genişletilmeli. Bu olabilir.
Hı.
E, ama e, bakanlıkların hani iki bakanlık yönünden yönetilmesinde yetki kargaşası yaşayacaklar ve mevcut iktidara da bu konuda hiç güvenmiyorum ama biz gelince buna bir <laughs> düzenleme muhakkak ki yapacağız.
Teşekkür ederiz. Raziye Hanım, şöyle uzmanların ve sektörün sorunlarının farkında olmanız ve politikalarınız tabii ki bizim için çok kıymetli.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum tekrar.